Selam Yakışıklı, kanalıma hoş geldin. Ben Deniz Elayja. Bugün ormanda sezon 11 Shen oynuyoruz arkadaşlar. Daha önce sezon 10'da Shen'i ben ilk oynadığımda çok güzel tepkiler almıştım sizden. Hatta şöyle bir şey söyleyeyim. Ben sezon 11'de Shen videosunu çekip kanala yüklediğimde bir arkadaşımız çok fazla istiyordu. Onu kırmamak için çekmiştim en sonunda, artık yeter çekeyim diye. Hiç de güzel olacağını düşünmüyordum açık konuşmak gerekirse. Ben o videoyu yüklediğimde arkadaşlar inanılmaz derecede Shen'in ormanda güçlü olduğunu fark etmiştik. Hatta birkaç tane şöyle yorum gelmişti. Ulan Shen'i ormanda oynuyorsun. Senin yüzünden adamlar bu tarz hero'ları görüp ormana pikliyorlar. İşte biz kaybediyoruz tarzında muhabbetler dönmüştü ama sonradan Shen LCS'te piklenmişti arkadaşlar. Shen ormanda troll değil. Bunu da söyleyeyim. Şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Benim size gösterdiğim Amumu build'ini şu an her yerde görebilirsiniz. Hatta ve hatta benim size gösterdiğim Hecarim build'i ben 2 hafta önce videosunu çekmiştim. Biliyorsunuz sürekli olarak build'leri araştırıp biz özel oyunlarda build'leri test ediyorduk. Ondan sonra işte özel oyunlar haricinde de antrenman modlarında build'lere bakıyorduk. Şu an Kore metası olarak önümüze tekrardan sunuldu arkadaşlar. Halbuki Elayja metası. Çünkü Elayja bu build'i biz bunu arkadaşlar 2 hafta önce bulmuştuk. Hatırlarsanız zaten has tayfa bilirler arkadaşlar. Elimden geldiğince de size bu içerikleri en hızlı bir şekilde ulaştırmaya çalışıyorum. Bunları da söyleyeyim. Hazır tam bu aralıktayken de öğretici videolara da like miktarını bir tık arttırırsak, bu videoya böyle bir like atarsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Haydi başlayalım. Yani 3 level olurum burada. Bir tane potumu içeyim arkadaşlar. Küçüklerle başlayalım mevzuya. Kalkanımız kırıldığı anda diğerlerine vurmaya başlarız. Çarpımı atabilirim burada. Hiç problem değil. Diyecektim ki çarpım ben zaten atmıştım, kafa gitmiş pardon. Şöyle kite'leye kite'leye keseriz. Bir aşağı bir yukarı kite'ladığınızda sırayla vurmuş olursunuz. Böyle yaptığınız zaman şöyle bir artısı var arkadaşlar. Keşke kuşlara girmeyeydik biz. Bu arada yanlış yaptık ya. Siz sakın kuşlara girmeyin arkadaşlar. Güzel öğretici oldu. Siz kuşlara girmeyin. Red'in yakma hasarını da kullanmış oluyoruz tabii bir yandan sırayla vurduğumuz için. Problem yok. Karşımızda Ekko Jungle var. Çocuk 200k Ekko'ymuş. Sıkıntı mı? Değil. Shen çünkü güçlü bir pick arkadaşlar. Şöyle bakalım. Yone falan. Bu arada CC'leri fazla olmadığı için attack speed girdim. Size AD Shen build'i göstereceğim. Deliler gibi vuracağız yani. Bunu da gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Şöyle bir yukarıya doğru çıkalım. Nidalee önde, Yone önde. Ben bunu burada kesmem bakın çok riskli. Dikkatli bir şekilde gireceğim arkadaşlar. Şöyle bakıyorum kimse yok. Hemen kırdım kalkanını. Kuşlara dediğim gibi kesinlikle girmeyin. Çarpımı atmak istemiyorum. Yaklaşırsa attım arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. O da bana devam etmez zaten. Kimse 3 level Ekko'yla 3 level Shen'e saldırmaz diye düşünüyorum. Şimdi şöyle bir deneyelim. Hop. Çok güzel oldu bu arada. Güzel flash'ı gitti. Master oynasa Nidalee bana vurmak isteyecekti. Sinirlenmiştir şimdi. Bak ben size ne dedim. Oo, oturttu bu arada, helal olsun. Hemen midi görelim. Midi görmeyeceğim. Ekko bakın burada. Ekko da orada bekliyor. Şimdi Nidalee'nin flash'ı yok arkadaşlar. Bunu biliyoruz değil mi? Benim flash'ım var. Ben bu Nidalee'yi burada tutsam. Bunu burada dövmez miyiz? Master'cım. Beni öldürebilir bu arada Nidalee, biliyor musunuz? Hiç gitmeyeceğim abi. Yok yok, hiç gitmeyeceğim. Hiç gerek yok. Ben şuraya bir tane, tam şu noktaya bir tane ward bırakayım. En azından birazdan Ekko top lane'e gank atmak isterse Master görsün orada. Biz farmımıza devam ediyoruz. Kafamız rahat. Arkadaşlar Shen'in skill'lerinden birazcık bahsedeyim. E skill ile ileri doğru atladığınızda rakibi kışkırtırsanız rakip size vurmak zorunda kalır arkadaşlar. Mecburiyetten size vurur yani. Ahri'nin E skill'i gibi düşünebilirsiniz. Pasifimiz bir yetenek kullandığımızda arkadaşlar pasifimiz aktifken Bize kullandığımız yetenekten sonra belli bir miktarda kalkan geliyor. Shen'in pasifi bu. Şuradan geliyoruz. İlk eşya olarak bunu alıyorum. Tekrardan base'den çıkıyorum arkadaşlar yola. Bami'nin Alevi alacağız. İkinci eşya olarak Tiamat alacağız. İlk fokuslanacağımız şey ormanı daha hızlı dönmek olacak. Q skill'ini kullandıktan sonra arkadaşlar sonraki 3 saldırımız gayet güzel. Çok sağlam bir şekilde hasar veriyor. Ruhani kılıcı da birine çarptırabilirsek o da bize arkadaşlar ekstradan atak speed veriyor. Yani ruhani kılıcımız dediğimiz şu. Bu kılıcı yanımıza çektiğimiz sırada W skill'ine basarsak arkadaşlar gelen auto ataklardan da sıyrılıyoruz. Shen'in öyle bir artısı var. Ama bu W skill'i çok uzun bir bekleme şeyi yok yani. Yanımıza çekiyoruz ama işte çok kısa duruyor. En fazla işte o anda 2 tane 3 tane auto atağı falan dodge'layabiliyoruz. Bu da kalabalıksa, genelde tekil targetsa 2 tane auto atağı dodge'luyor. Bakın şöyle açalım. Süresine bir bakın. 2 tane yani. 2 vuruş dodge'luyor, ondan sonra gidiyor. Ben Q uplamanızı öneririm. Her şekilde Q uplayın arkadaşlar Shen oynarken. Şu an iyi durumdayız. Farm'a odaklanıyorum. Hızlı bir şekilde 6 level olursam bir tane lane'i bedavadan kurtarabiliyoruz. Shen'in öyle bir artısı var. Lane'lerim şu anda kötü durumda olmasa, yani böyle gank attığımda kill çıkarabileceğimi bilsem, kill'le çok güzel iş yapabilen bir karakter. Takımımız birazcık kötü. Kötü derken pick olarak kötü bu arada. Yani kimseye bok attığım falan yok. O konuda birazcık bekliyoruz. Sabırlı oynuyoruz arkadaşlar. Şimdi bot lane gank yiyebilir arkadaşlar. Ama ben şunu düşünüyorum. Ekko'nun şu anda blue'su yüksek ihtimalle çıkmamıştır. Red'den başlamıştır. Aynen. Heh. Bu arada güzel kapışma. Güzel kapışma. Ekko saçmaladı. Ekko saçmaladı abi, vur ultini. Abi vurursan ultini bu adam ölür burada. Ona şu an devam edemeyeceğim arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. En başta vursaydı bu arada ultisini hiç sıkıntı yoktu. E skillimiz gelirse dive atıp kesebiliriz. Gözümde bu arada aşağıda yukarıda her yerde. Ben şimdi bunun üzerine atlasam Bami'nin Alevi ve benim Q'dan çıkacak hasarla bunu öldürebilirdim ama sıçtık arkadaşlar. Sıçtık. Ama Shen olduğumuz için kesiyoruz. İşte bu be. Shen olduğumuz için kesiyoruz. Neden kestim? Hemen onu da söyleyeyim arkadaşlar size. Saldırıya devam girdim PTA. Yani vurdukça hasar artma muhabbeti var biliyorsunuz. Q ile beraber o çıkardığımız 3 saldırı çok kuvvetli gerçekten. Bir de Bami'nin Alevi var. Tankız. Gayet güzel beni tutuyor zaten orada. Çok güzel oldu. Tadından yenmez yani şu anda. 2 kill aldık sabırlı bir şekilde oynadığımız için. Ben bakın burayı hızlı bir şekilde arkadaşlar clearlayacağım. Genelde ortadakine vurun. Benim şu anda yaptığım gibi. Çünkü Bami'nin Alevi var zaten üzerimizde. Bami'nin Alevi olduğu için rahat bir şekilde arkadaşlar diğerleri de ölmeye başlıyor. Yanma hasarından. Şimdi şöyle bir izleyelim. Çok güzel bu arada. Yani Nidalee top lane early'de domine edemezse bir yerden sonra yıkılmaya başlayacaktır zaten. O Allah'ın emri. Şimdi benim ultim var. Ben takıma bunu söyleyeyim. Bakalım adamın kuşları var mı? Kuşları güzel kesiyoruz. Kuşları yok. Şimdi bir tur daha şans vereceğim. Yone çok hızlı hareket ediyor bu arada ayakkabısını bitirdiği için. Güzel. Adam kaçtı. Yani bizim olan biraz daha erken görseydi güzeldi. Şuraya bir tane ward'umuzu koyalım. Bot lane'i izleyelim. Bot lane'de herhangi bir aksiyon var mı? Yok. Top lane'de bir aksiyon var mı? Yok. Mid'e pek yardım edesim yok arkadaşlar. Sanıyorum ki Hero'ya pek hakim değil bizim olan. Ellemeyeceğim onu.
Şurada çarpımızı vuralım. Çaldırmayalım kimseye bir şey. Ben burada dönüyorum. Benim burada dövüşecek durumum yok. 2000 para var. Ben base atıyorum. Gitme bu arada abi. Gitme, durduk yere ölürsün. Hemen base'imizi koyalım arkadaşlar. Tiamat alacağım. Bakın geldim base'e. Tiamat eşyasını aldım. Adamlara baktığınız zaman bir tane ayakkabı alıyorum. Şu an neye gideceğim çok belli değil. O yüzden bir tane de dokuma zırh alıyorum. Hop botta fight mı oluyor? Tamam, herhangi bir sıkıntı yok. Güzel. Bu bana oynamak isterse her türlü dövüşürüm bu arada arkadaşlar. Bakın ciddi anlamda her türlü Gel bakayım kankam. İzleyin arkadaşlar. Shen'in size gücünü göstereyim ben. Hadi kanka. Ya bir de Ignite falan atıyor. Arkadaşlar Shen hiç küçümsenecek bir hero değil bu oyunda. Gerçekten yani bu karakter Ignite'la top Shen maddesi vardı mesela hatırlarsanız. Top lane'de bile yok ediyordu. Ormanda da aynı şekilde hakeza şu anda yok ediyor. Tuttuğu herkesi 1v1'de rahatça dövebiliyor. Çünkü zaten skill seti 1v1 için güçlü. Önce kışkırtıyorsunuz. Kışkırttığınız zaman adam size auto atak çıkartabiliyor. Hasar çıkartamıyor. Bizimkiler base atıyorlar. Çok yanlış bir zamanda girdim. Ama yine de keseceğime inanıyorum ben bunu. Şu an girdiğim timing bu arada inanılmaz yanlış. Q'yu spamlayacağım. Daha fazla hasar çıkarabilmek için çarpım da yok. Sakın siz böyle bir hareket yapmayın arkadaşlar. Bot lane'iniz base'deyken güzel, Qiyana gayet iyi oldu. Hemen şuradan çıkalım. Ya burada takip etmemiz gereken şey bot lane artı çarptı. <laughs> Biz ikisini de takip etmeden Drake'e girdik ama yine de güzel oldu arkadaşlar. Fark ettirmeden aldık. 3-0'ım. Haşmetli Ayda'ya başlayacağım ikinci eşya olarak. İkinci eşya Haşmetli Ayda aldıktan sonra zaten çıkan hasarı gördüğünüzde arkadaşlar böyle bir inceden bir Shen oynayasınız gelecek yani. Hala da ultim elimde. İzliyorum arkadaşlar. Canı az olan bir arkadaşım olursa F2'ye bastım. Bakın canı azalıyor. Hop. Gittik arkadaşlar. Gittik, gitmek zorundayız. Çocuk ölüyordu. Ölüyordu. Mecburen gittim durduk yere. Şurayı itti abi. Dönelim bari. En azından hayatını kurtardık. Bir tane farm aldık. Qiyana'ya hiç böyle hareketler yapmak istemiyorum. Gerçekten. Qiyana'nın yanında bile oynamak istemiyorum ama ne yapalım, takım arkadaşımız işte. Satmak olmuyor. Ninja tabisi çıkmam çok çok işime gelir. Burada bunu bir keselim ya biz. Yüksek ihtimal ultisini kullanıp kaçacaktır diye düşünüyorum ama. Kanka sen bana oynayarak yanlış yapıyorsun. Ben çok güçlüyüm şu an. Sen bu hasarı tabii ki de <laughs> tahmin edemedin tabii ki de. Arkadaşlar bakın 10 level'ız. Rakip mid lane'de şu anda kafa kafaya dövüşebiliyorum yani. Q'mu bekleyeceğim. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Gelseydi çok iyiydi ya. Gelseydi çok iyiydi arkadaşlar. Birazcık karışık gibi gelebilir arkadaşlar başlangıç build'i. Ama mutlaka mutlaka ilk olarak Bami'nin Alev'ini almamız gerekiyor. Tank eşyaları arasından Bami'nin Alevi bir tıklayamadım. Bami'nin Alev'ini almamız gerekiyor. Bami'nin Alevi'nden sonra Tiamat. İşte ondan sonra ayakkabıyı rakip takımda işte duruma göre belirlersiniz siz. Defansif çıkacaksanız defansif ya da ağır CC varsa CC'ye göre bir ayakkabı. Hemen onu belirledikten sonra da arkadaşlar mitik eşyamızı yani tank olan eşyayı bitirmemiz gerekiyor. Onu da bitirdikten sonra gönül rahatlığıyla oynayabilirsiniz yani. Bir şey değil mi? Çok güzeldi ya. Çok güzeldi. Geldik direkt o kill'i aldık. Çok tatlı oldu bu arada. Yani Miss Fortune yüksek ihtimalle ölmezdi ama yine de riske atmak istemedim arkadaşlar. Bir yandan da benim kill almam güzel şu anda. Çünkü rakip takımdaki şampiyonlara göre, picklere göre ben çok güçlü bir pick'im. Gerçekten güçlü bir pickiz.
Qiyana izliyor bu arada arkadaşlar. Master Yi 1 vs 2 atıyor orada. Qiyana'mız izliyor. Bakın nasıl izliyor. Master helal olsun lan sana. Ya Qiyana harbiden reportluksun bu arada. Dümdüz reportluk arkadaşlar. Kill çalmak için nasıl bekledi gördünüz mü? Bakalım Master flame atacak mı? Ben olsam atardım bu arada. Kızardım yani. Hemen bot lane'e bir hücum edelim. Geldim oğlum. Yine var ya son saniyede hayatını kurtardım ya Miss Fortune'u. Şuraya itmemiz lazım kankam. İstemiyor musun itmek? Tamam ben iterim senin yerine. Çok iyiyiz arkadaşlar. Durumumuz çok iyi. Gerçekten tertemiz Shen oynuyoruz yani şu anda. Bu arada hemen rinlerden ben size birazcık bahsedeyim. Saldırıya devam giriyoruz arkadaşlar. Alt taraftan isterseniz siz saldırıya devamını al. Ha nasıl olur lan o? MF kaç? MF kaç? MF kaç? Adam beni bıraktı sana koşuyor MF. Adamın içinden geçtim bu arada ya. Nasıl oldu öyle bir şey bilmiyorum. İsterseniz buradan pratik zeka girebilirsiniz ama bence zafer çok iyi oluyor. Zaten can kastığımız için bu build'imizde ağırlıklı olarak can olduğu için güzel can değerleri geliyor arkadaşlar. Birini öldürdüğümüz zaman ya da asist aldığımız zaman. Bir de karakterin ana rolü tank olduğu için o yüzden bence zafer daha çok yakışıyor. Alt taraftan efsane çeviklik aldım ama bakın parantez içinde yani efsane çeviklik aldım ama rakip takımda CC yok adam akıllı diye efsane çeviklik aldım. Eğer adamlarda adam akıllı bir CC olmuş olsaydı şuradan şöyle atlayalım. Efsane çeviklik değil de oradan sıvışma alırdım arkadaşlar. CC'leri olmadığı için ben gittim efsane çeviklik aldım. Yani attack speed. Zaten kastığım build off tank olduğu için tamamen tank kasmadığımız için bayağı da işimize yarayacak yani. MF gir beni, gir beni işlerine götür abi. MF'yi korumam lazım arkadaşlar. MF'yi korumam lazım. Abi son anda Q bastım ama. Ölmedim. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Orada ben E'yi faillemeseydim MF'yi kurtarırdım ama olsun. Olsun arkadaşlar. Yine elimizden geleni yaptık. E'yi faillemesem çok iyiydi orada ya. Yüksek ihtimal ölmezdi diye düşünüyorum çocuk. Yapacak bir şey yok. Unlucky. O kadar da olur. Haklılar bu arada. Qiyana'ya ne deseler harbiden haklılar arkadaşlar. Rakip takımdan Nidalee AFK bırakmış ama yine de çok güzel bir maçtı. Buradan bunu alacağım arkadaşlar. Ben akabinde daha sonradan mahvolmuş kralın kılıcına gitmeyi tercih ediyorum. Çünkü mahvolmuş kralın şöyle düşünün. Q'la adamın azami canına göre vuruyorsunuz arkadaşlar. Bayağı da bir hasar çıkartıyor Q skill'i. Aynı zamanda Haşmetli Ayda'dan da ekstradan bayağı bir hasar çıkıyor. Bir de mahvolmuş kralın kılıcı da aynı şekilde biliyorsunuz. Burada bu şekilde yani buralara kadar güzel geldiyseniz rakip takım da sizi güzel eritmiyorsa arkadaşlar, böyle yani tereyağı gibi eriyen bir build'iniz yoksa gerçekten mahvolmuş kralın kılıcını çıkın. Attığı hasarı sonra bir arkanıza yaslanıp izleyin arkadaşlar. Mesela şu an Yone'ye gitsem, E ile atılsam, Q'ya bassam, 3 tane vursam yüksek ihtimalle çok büyük bir can değerini alırım yani. Hani yarı canından fazlasını alırım diye düşünüyorum. Abi o neymiş ya? O neymiş ya? <laughs> Nasıl bir failse bu. Bana gelecek bu arada. Bakalım nasıl vuruyormuşuz. Alsın. Çok kötü E fail attım bu arada ya. <laughs> Çok kötü E fail attım. Aha. Master. Güzel.
Oyun 4v4'e dönüştü arkadaşlar bir anda ama hop. Hadi hasar göster bana Shen. Hey mübarek ne vuruyor be. Vallahi ne vuruyor. Gel bakayım buraya ya. Gel bir iki tane vurayım ya. Kanka çek beni. Evet evet. Oğlum beni çekmezsen başım belaya girer ama bak. Oh! Kanka çok güzel hareket. Helal olsun lan sana Yone. Vallahi helal olsun sana. Atlayın bana. Yok mu bana gelecek? Ben şuradan şöyle bir Yone'yi arkadaşlar şey yapayım. Tahrik edeyim. Yone kesin bana gelir. Gelirse öldürürüm bu arada. Kaçıyormuş gibi yapıyorum ama bakın kaçmayacağım aslında. <gasps> Kaçalım o zaman biz. Biz kaçalım arkadaşlar. Kanka sen gel bakayım ya. Sen ben vurmuyor mu zannediyorsun? Oğlum yardım et, yardım et. Sen ne kadar kötü bir oyuncusun Qiyana ya. Gerçekten ben bu kadar kötü bir oyuncu görmüyorum arkadaşlar. Adama flame atmamak için var ya o kadar zor tutuyorum kendimi. Master Yi izliyor. Beni izliyor. Herkesi izliyor. Qiyana gerçekten iğrenç bir insansın. Bak kimseye flame atmam ama gerçekten iğrençsin ya. Rezilsin kanka. Flame attırdı. Bana flame attırdı şu adam arkadaşlar. Böyle bir şey olamaz ya. Çok iğrenç bir insan ya. Karaktersiz pislik herif ya. Çingene ya. Şopar ya. Çok mu abarttım? <laughs> Allah'ım ya Rabbim. Bitti bu arada, mahvolmuşum. Az önceki pozisyon gibi pozisyonda bir daha kalırsam arkadaşlar hayatta affetmem yani. Biz burada gidelim arkadaşlar. Şuraya bir ward koyalım. Şöyle bir ilerleyelim. Heh. Yone sana hasarımı görmek istiyorum. Oha! Hayır! Ulan Yone kaçta koşuyorsun lan? 390'la koşuyorsun. 404'le koşuyorum. Geliyorum sana. Aç köpek Qiyana ne oldu lan? Aç köpek. Nereye geliyorsun? Gel gel. Gel aç köpek gel. Ya orada çok kötü flash attım ya. Bakın arkadaşlar Qiyana'yı görüyor musunuz? Pislik herif ya. Çok pislik. Tiksindim senden ya. Konsantre olamıyorum biliyor musunuz oyuna? Adam o kadar iğrenç bir insan ki. Çağıracağım ya bunu. Gerçekten neden böyle yapıyor çağıracağım yani lobiye. Merak ettim neden böyle bir oyun stili. Bir insan niye böyle oynar ki? Takım arkadaşını stres yapmak için niye oyuna girer yani? Hadi bir tryhard oynayalım arkadaşlar. Şurada sanırım ki Yone'yi ben burada tutacağım. Ben bir ellemeyeyim. Güzel. Güzel. Şunu ben alacağım. Şunu ben alacağım kanka. Benim adamları slowlamaya ihtiyacım var. Hadi bakalım. Kaçıyormuş gibi yapıyorum ama kaçmayacağım bu arada. Onu da söyleyeyim size. Kanka oyna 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 oyna. Tutarım seni. Oyna seni tutarım. Oyna tutarım seni. Hiç korkacak bir şeyin yok. Haydi beyler. Haydi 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 haydi. Haydi let's go. Q'ya bastım ama olmadı istediğim gibi. Güzel Master Yi oynadı. Güzel. Gayet güzel. Gayet güzel. Oyun tryhard'a döndü. İstediğim bu zaten benim. Ben böyle olmasını istiyorum. Hadi bakalım.
Ben AD carry'i tutayım burada. Qiyana vur artık ultini, vur Allah aşkına, vur ya, vur ya. Güzel. Güzel. Güzel ya, yapmamız gerekeni yapıyoruz. Bize fokus atıyorlar. Dayanabildiğimiz kadar dayanıyoruz. AD carry'i mesela tuttum, orada oynatmadım. Qiyana bir tık daha olsa, birazcık daha oynasa her şeyi de ben yedim bu arada. Yone'nin ultisinden işte Kai'Sa'nın skill'leri, işte Pyke'ın ultisi, Ignite falan her şeyde yedik. Yapmamız gerekeni yapıyoruz bir ormancı olarak. Özellikle frontline bir ormancı olarak. 3100 de canım var arkadaşlar bir yandan. Kurtaralım ya Miss Fortune'u. Miss Fortune'u kurtaralım. Güzel. Kurtardık, güzel oldu arkadaşlar. Direkt de geliyor. Hop. Yani bunları oynamayacağım. Neden oynamayacağım biliyor musunuz? Drake'imiz var arkadaşlar. O yüzden oynamak istemiyorum şu anda. Takım çok pasif. Brand yok oyunda. Brand AFK. İşte rakip takımdaki adam bir 5 dakika AFK kaldı. Geri geldi. Uzaktan şu an sadece mızrak atıyor falan. Video çekmek de sıkıntılı biliyor musunuz arkadaşlar? Gerçekten <laughs> TR serverında video çekmek de sıkıntılı yani. Keyifli olmayan maçları atmak istemiyorum mesela. Ama bazı günler vaktiniz olmuyor. Başka işleriniz oluyor. İster istemez video atmak zorunda kalıyorsunuz. Çok her zaman da böyle güzel zevkli tryhard videolar çıkmıyor. Siz de zaten gün içinde LoL oynadığınız için tahmin edebiliyorsunuzdur. Siz de her zaman öyle tryhard zevkli maçlar oynayamıyorsunuzdur. Şimdi 2000 para var üzerimde ama Drake çıktı. Drake'i çalmak için bir hareket yapmam gerekiyor. Kapışacağız arkadaşlar burada. 1K vuruyor smite'ım. Hadi bakalım. Elimizden geleni yapalım. Güzel oldu. Girdim smite'la aldım hemen orada. Ve burada dövüşeceğiz artık. Allah'ın emri bu. Bana gelecek. Haydi bakalım. W'mu da açtım. Attım bu çocuğa da ultiyi ama saniyesinde ölüyor. <laughs> Ya bu çok ilginç bir oyun. Vallahi çok ilginç bir oyun. Tek başıma oynuyormuşum gibi hissediyorum oyunu. Helal helal helal, çok güzel. Her şeylerini aldım. Adamların her şeylerini aldım. Girip bir de orada Drake'i de aldık. Yapmamız gereken de bu zaten arkadaşlar. Yani <laughs> çingene ırkımı cahil pislik. Kim diyor çingene ırkı? Döndük arkadaşlar. Bunu aldık. Bu arada devamında doğanın kudreti alacağım. Neden doğanın kudreti alacağım? Onu da söyleyeyim hemen size. Aynı şekilde bu da bize hareket hızında artış sağlıyor. Aynı zamanda fight içerisinde arkadaşlar sürekli olarak büyü direncini bize stackliyor. Bir de hareket hızı veriyor. Zaten bizim de ihtiyacımız olan şey bu. Çok güzel oldu. Master artı ben oynuyorum diye düşünüyorum şu an takımda. Başka kimse oynamıyordur. Şu hasara bir bakar mısınız? Flash'la kaçıyorlar adamlar ya. Shen sen ne sıkıntılı bir karaktersin. Qiyana ne güzel çalıyorsun kardeşim. Başka bir meziyetin var mı acaba ya çalmaktan başka? Sanıyorum ki yoktur. Tek meziyeti bu. Ben bu Nidalee'yi yakalarım bu arada ya.
Oyunda da tek atan Shen yapmışlar işte. Böyle tank kasıyorsunuz arkadaşlar ama tek atıyor. Yone bile bizde dövüşemiyor ki bakalım Yone'nin build'ine. Adamda her türlü lifesteal eşyası, işte her türlü on-hit build'i var arkadaşlar ama yine de dövüşemiyor adam bizde. Oto atan bilerek atmıyorum şu anda. Ne oldu? Ne oldu kanka? Gel bakalım, gel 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 gel. Güzel hareket. W'ye basamadım. W'ye bassam yaşayacaktım. Olsun, MF için ölmüş olduk. MF için olmuş olduk. Olsun. Helal olsun bu arada Kai'Sa'ya falan ya. Pyke'a burada iki çift lafım var. Kusura bakma. Kusura bakma Master'cığım. Gel dövüşelim kanka. Eko gel. Vallahi billahi kaçmayacağım. Gel. Gel. Basabileceğim mi? Bastı. Vallahi bastı adam ultisini son anda. Hadi oğlum. Daha ne yapayım ben bu Shen'le arkadaşlar? Daha ne yapayım yani? Gerçekten efsane oynadık orada ya. Vallahi çok güzel oynadık ya. Vallahi çok güzel oynadık. Tertemiz oynadık arkadaşlar. Shen gerçekten güzel. Sen adamsın VP'de. Eyvallah takım. Teşekkür ediyorum canlar. Çok güzel karakter ya. Neden çok güzel karakter biliyor musunuz? Eğer ki enerjiniz üzerinizde güzel kullanırsanız arkadaşlar, enerjiyle beraber işte o Q'sudur, W'sudur vesairesidir. Ciddi anlamda çok tatlı. Orada adamlar olsaydı mesela penta da atmıştık. Bizim Qiyana'mız kesinlikle hak etmedi. Bana bile flame attırdı. Bakın bana bile flame attırdı yani bu adam. O kadar kanser bir adamdı. Olsun. Rakip takımda Kai'Sa falan hak ettiler. Yapacak bir şey yok. Onların da ellerine sağlık. Hasar tablosunda görüşelim arkadaşlar. Arkadaşlar 17, 6, 16 oynamışız. Bakın oyunun early'sinde kill çıkmadı. Bekledik, hep sabrettik arkadaşlar. Elimizden geleni yaptık. Takımda yani şu Qiyana insanı çıldırtır ya. Gerçekten çıldırtır yani arkadaşlar. Hiç konuşmasına bir şey yapmasına gerek yok. Takım arkadaşlar dövüşürken arkadan bekleyip ultisi varken saldırmaması bile insanı gerçekten çıldırtmak için yeterli. Bana bile flame attırdı yani adam. Ben 45k hasar çıkartmışım. Master Yi 35k hasar çıkartmış. MF 36k hasar çıkartmış. Maçın büyük bir bölümünde Brand AFK'ydi. Aynı şekilde rakip takımdan Nidalee AFK'ydi. Bunlar birbirlerini zaten <laughs> nötrlediler, eşitlediler yani X AFK kadar. Qiyana'mız 23k vurmuş. Gerçekten çok kötü. Yani inanılmaz kötü. Bu kadar da vurulmaz yani arkadaşlar. Ranked'da en azından hero denemezsin diye düşünüyorum. Yani diyeceklerim bu kadar. Biz çok iyi bir build yaptık. Gerçekten bu build'i çok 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 güzel. Mutlaka bunu deneyin hareket hızı için. Bu build'i mutlaka tavsiye ediyorum arkadaşlar. Çok da güzel build. Şunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. TR serverında gerçekten bu tarz yani insanlarla dayanıp yani o kadar çok yaktığım maç var ki. Mesela arkadaşlar bundan önce bir maç daha Shen Jungle denedim. Orada inanılmaz E-Flash hareketleri vardı ama herkesin birbiriyle kavga etmesi, toksiklikler vesaire derken o giden bir maç oldu. İşte ne bileyim başka maçlar yaktığımız bir sürü video oluyor arkadaşlar. Sadece kaliteli güzel içerik çıkarabilmek için. Mesela Android'le beraber çektiğimiz Kai'Sa videosunu ele almak gerekirse Çok güzel bir maç. İnsan istiyor ki hep öyle maçlar çıksın. Çıkmıyor. Öğretici video çekmek gerçekten zor. Bunu söyleyeyim arkadaşlar. Siz de bunu göz önünde bulunarak like atarsanız çok sevinirim. Çünkü öğretici videoların like oranları düşük. Bunun farkındayım. Eğlendirici içeriklere daha çok like atıyorsunuz. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Yeni yıla 50K girmek gibi bir hedefimiz var. Biliyorsunuz. Ben yine de küçük bir hatırlatma yapayım. Belki abone değilsinizdir. Abone olduğunuzu zannediyor olabilirsiniz. Eğer abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Like'ları da unutmayalım. Seviliyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.